Kanka bunlar fazla değil mi ya?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? O kıza bir daha mermi attığını göreyim. Senin var ya o ananı.
Senin var ya, senin var ya o ananın amına korum, tamam mı? Amına kodumu rezil rüsva orospu çocuğu. Anasını götünden siktiğimi çocuğu. Dünkü orospu evladı seni. Amına kodumu çocuğu. Voice mıtırını koyar ananı öldürürüm seni, tamam mı? Şişme orospu evladı. Ananın kalbini yerinden sökerim, üstüne işerim. Amına kodumu rezil orospu. Bize sıkıp oda kaçıyor. Nereye banlıyorsun amına koyayım?
Adam bize sıkıyor. Dalga mı geçiyor?
Nereye banlıyorsun?
Oldukça yalnızım şu sıralar.
Bekle, beraber pek.
Sen de bakmıyorsun telefona.
Ben de pik at, ben de pik at.
Attım canı bir, canı bir.
Gördüğüm tek ışık pencerem bak.
Düştü bir, düşüyor bir. Canı bir, gel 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 oyna.
Gezdiğim tek yer bu küçük odam. Dinliyorum müzik keyif
Düştü bir.
Benim de canım.
almadan. İzliyorum dizi bak anlamadan.
En soldakini, en soldakini. Öldü bir.
Düştü o.
Geçiriyorum panik ataklar. Gecemde gündüzüm kalmadı da.
Düştü iki.
O da öldü.
Silmiş tüm hayatım burada.
Kanka sağ sağ sağa gel. Geri çık, geri çık. Çık geri.
Oynadım hepsini bir kumara.
Düştü bir.
Öldü.
Kırılmış son kalan kumbaramda. Olmuyor çare bak para falan.
Öldü.
Olmadı ilaçla çare falan.
Kanka.
Almıyor bu boku koca kafam.
Çok hızlı geldiler ya. Oğlum nerede biliyorlar?
İnsana bırakıp gidecekleri sen neden kalacakmış gibi yaparlar ha.
Verdim bakalım. Düştü.
Üstüme doğru geldi odalar.
Amına kodum çocukları.
Yalnızım korkak dedi bütün kolpalar. Belki de sevgi gerçek ama aşk yalan.
Şimdi verdim bakalım.
Kalbimi harcar gerçek ve de parçalar.
Öldüm. Kanka sen de peşte
Üstüme doğru geldi
Adam
Oo canım da
odalar.
geldi.
gel.